Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Pek muhterem kardeşlerim, Yasin suresinin tefsirini yapmaya devam ediyoruz. 41. ayette kalmıştık. Oradan devam edeceğiz inşallah. Önceki ayetlerimizde Cenab-ı Allah aya, güneşe vurgu yaparak onların belli bir yörüngede aktığını ve insanların hizmetine sunulan Allah'ın yarattığı birer mahluk olduğunu, dolayısıyla o dönemde güneşe, aya tapma meylinde olan insanlara da buna işaret ederek Allah'ın yarattığı ve sizin hizmetinize sunulmuş olan şeyleri kendinize neden ilah ediniyorsunuz? Oysa sizi yaratan, o ayı güneşi yaratan, sizin hizmetinize sunan Allah'tır. Ona iman edin. Dolayısıyla o ayın, güneşin varlığı, dünyanın belli bir yörüngede akıp gitmesi, burada bir hayat kaynağının olması, o güneşin, ayın sizin hayatınızı, sizin için hayat kaynağı olması, Allah onu sizin için hayat vesilesi kılması Allah'ın varlığının bir delilidir. Allah'ın varlığına işaret eden bir ayettir, alamettir. Bunu böyle görün diye Cenab-ı Allah vurgu yaptıktan sonra 41'den 44. ayete kadar şöyle onu beraber inşallah sizinle paylaşalım bugünkü dersimizde. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayetun lehum enna hamalna zurriyetehum fil fulkil meşhun ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun ve inne nughriqhum fela sariha lehum ve la hum yunqazun illa rahmeten minna ve meta'an ila hin. Sadakallahu azim. O insanoğlunun zürriyetlerini dolu gemide taşımamız ve kendileri için onun gibi bindikleri nice şeyler yaratmamız da onlar için bir ayettir, bir delildir. Nasıl ki ay, güneş bizim hayat kaynağımız, hayatta olmamıza vesile olması açısından bir ayettir, işarettir, delildir. Yine Allah'ın yarattığı efendim işte sular, hava, yeryüzü, bunlar da Allah'ın varlığının birer delilidir, ayetidir. Allah o suya öyle bir efendim yasa koymuş ki üzerine koyduğunuz dağ gibi gemilerle yolculuk yapıyorsunuz. Sizi diyarlardan diyarlara taşıyorlar. Ya da işte burada da denildiği gibi bu gemilerden Cenab-ı Allah gemileri yarattığından, insanın hizmetine sunduğundan ve insanların bununla suların üzerinde taşındığından bahsettikten sonra ve yine insanoğlu için onun gibi bindikleri nice şeyler de yaratacağından bahsediyor. Tabi mesela bugün uçak teknolojisi yeni bir teknoloji, yani yaklaşık 100 yıllık bir teknoloji, 100 yılı biraz aştı. 100 yıl öncesine kadar böyle bir yolculuk yapma imkanı yoktu gökyüzünde.
Şimdi aylarca, yıllarca belki sürecek yolculuklar birkaç saat içerisinde, efendim bir günü geçmeyen bir süre içerisinde insanoğlu o Allah'ın koyduğu işte aerodinamik yasa falan diyorlar ya, yani o uçağın motorun itme gücüyle havanın işte o yükseltme gücünü ikisini kullanarak insanoğlu o yasayı çözüp Allah'ın verdiği akılla o koyduğu, Allah'ın doğaya koyduğu yasayı kendi faydasına kullanarak yine Allah'ın açtığı şekilde gökyüzünde seyahat edebiliyor. Yine denizlerde dağ gibi gemilerle seyahat edebiliyor. Dolayısıyla Cenab-ı Allah bütün bunlara vurgu yaparak diyor ki kıymetli kardeşlerim, bunlar Allah'ın hepsi birer lütfudur. Size bu imkanları sağlayan Allah'tır. Kendinizden de bilmeyin. Evet, icat eden sizsiniz, bulan sizsiniz ama onu bulmayı sağlayan, o aklı size veren, o fikri size veren, o kabiliyeti size veren ve o bulduğunuz efendim doğa yasasını yaratan da Allah'tır. Dolayısıyla bu denizlerdeki vasıtaların, gökteki uçakların veya diğer vasıtaların seyri Allah'ın koyduğu yasalar çerçevesinde, doğa yasalar çerçevesinde olmaktadır. Bunu bilin ve bundan ibret alıp şükredin. Evet, dilesek onları suda boğarız da ne kendileri için bir koruyucu bulur ne de kendilerini kurtarabilirler. Dileseydi evet Allah eğer doğaya öyle bir yasa koymamış olsaydı o gemiler batardı. Yani Allah'ın koyduğu o suyun kaldırma kuvveti yasası sayesinde, değil mi? Arşimet buldu diyorlar da Arşimet keşfetti. Bir şeyi icat etmek veyahut da bir şey yapmak başka bir şeydir, keşfetmek başka bir şeydir. Keşfetmek var olan bir şeyi bulmaktır. Onu Allah yaratmış zaten var. Arşimet belki onu isimlendirdi. Belki işte onu böyle bir yasa var dedi. Yıllardır insanlar işte hamamdaki boş tasın suyun üzerinde durduğunu görüyorlardı. Fakat bunun bir Allah'ın koyduğu yasa çerçevesinde olduğunu keşfetti Arşimet tabiri caizse. İşte Cenab-ı Allah böyle bir yasayı koymamış olsaydı diyor ayette, dilerseydi Allah onları suda, insanoğlu suda boğabilirdi de, gökte o uçak durmaz, düşerdi de. Fakat Allah doğaya öyle bir yasa koymuş ve bizden bir rahmet ve bir süreye kadar yaşatma olmak üzere biz onları koruruz. Yani insanoğlunu o yeryüzünde seyahatlerini, denizlerde seyahatlerini, gökyüzünde seyahatlerine imkan veririz buyuruyor Cenab-ı Zülcelal Hazretleri kıymetli kardeşlerim. Evet, 45. ayetimiz ise şöyle. وَاِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ اَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Onlara önünüzdekinden, yani kendisine bu nimet verilen insanoğluna önünüzdekinden ve arkanızdakinden sakının, belki rahmet olunursunuz denildiği zaman yüz çevirdiler. Tabi bu önünüzdeki ve arkanızdaki ifadesi değişik şekillerde müfessirler tarafından yorumlanmış kıymetli kardeşlerim. Dünya ve ahiretin cezalarından sakının gibi tefsir edilmiş. Yine aynı şekilde görebildiğiniz ve göremediğiniz felaketlerden sakının gibi tefsir edilmiş. Ve En sonunda özetle de şöyle denilmiş: görüp bildiğiniz günahlardan, açık olmasa da günaha götürmesi muhtemel davranışlardan sakının. Yani önünüzdeki ve arkanızdaki günahlardan veyahut da önünüzdeki ve arkanızdakilerinden sakının, belki rahmet olunursunuz ifadesiyle Cenab-ı Allah şuna vurgu yapıyor. Bazı günahlar vardır, açıktır, gözükür ve ayan beyandır. Onlardan sakının. Bu takvayı bunu gerektirir. Allah korkusu bunu gerektirir. Bir de günaha götüren yollar vardır. Yanlışa götüren yollar vardır. İsyana götüren yollar vardır. Dolayısıyla siz o günaha götüren yollardan da sakının. Mesela Cenab-ı Allah la takrabu zina buyuruyor. Zinaya yaklaşmayın. Yani yapmayın demiyor bakın, yaklaşmayın bile. Niye? Çünkü yaklaşmak o günaha düşmeyi gerektirir. Ya da işte bazı şüpheli meseleler vardır. O şüpheli şeyleri yaptığınız zaman günaha düşmüş olursunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: El haramu beyinun vel helalu beyinun. Haram bellidir, helal bellidir. Bir de bunların arasında şüpheli olanlar vardır. Siz şüpheli olanlardan da uzak durun ki dininizi koruyasınız buyuruluyor. Dolayısıyla Cenab-ı Zülcelal Hazretleri de görünen görünmeyen, bilinen bilinmeyen her türlü hatadan, yanlışlıklardan, günahlardan sakının ki, sakınmaya gayret edin ki rahmete mazhar olasınız buyuruyor. 46. ayetimiz ve mâ te'tihim min ayeti min ayeti rabbihim illa kânû anhâ mu'ridîn. Zaten onlara Rablerinin ayetlerinden hiçbir ayet gelmemiştir ki onlar yüz çevirmemiş olsunlar. Yani insanın asilik varsa ahlakında, isyan varsa efendim onun davranışlarında, Cenab-ı Allah gösterdiği bu ayetler, lütufları, ihsanları, gönderdiği peygamberleri, kitapları ne yazık ki onlara fayda vermiyor. Onlar için elim bir azap vardır buyuruluyor. Dolayısıyla onlar yine o nankörlüklerini sergileyecekler ve isyana devam edeceklerdir. Kendilerine gelen peygamberler de uyarmaya devam ettiği zaman bu uyarıcılardan da yine inkarcılar yüz çevirip o peygamberlere karşı bir tavır içerisine girmişlerdir aziz kardeşlerim. Evet, 47. ayetimiz ise şöyle: Ve izâ qîle lehum enfiqû mimmâ razakakumullahu qâlellezîne keferû lillezîne âmenû enut'imu men lev yeşâullahu et'ameh in entum illâ fî zalâlin mubîn. Onlara Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden yine Allah yolunda sarf edin denildiği zaman o kafirler iman edenlere derler ki Allah'ın dilediği takdirde yedireceği kimseye mi yedirelim? Siz ancak apaçık bir sapıklık içerisindesiniz. Tabi burada da kıymetli kardeşlerim, aslında kafirler bir anlamda müminlerle, Müslümanlarla dalga geçiyorlar. Yani Müslümanlar diyorlar ki ya rızkı alallah, rızık Allah'tandır. Rızkı veren Allah'tır.
Dilediğine bol bol verir, dilediğinden alır diyorsunuz ya, o zaman buyurun Allah'ınız size versin. Niye vermiyor? Yani kendisine güvendiğiniz Allah size vermiyorsa biz niye verelim gibi haşa orada müminlerle bir anlamda dalga geçiyor, bir anlamda sizi Allah aç bıraktıysa biz niye verelim şeklinde demagoji yaparak onları böyle hor görmeye, hakir görmeye, inançlarını sarsmaya ve kendilerini bu noktada müstahni görmeye çalışıyorlar. Fakat şu bir gerçektir ki Cenab-ı Allah insanı bazen imtihan eder. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Allah sizi açlıkla, yoklukla, kıtlıkla, hastalıkla, mahsullerden azaltmak suretiyle imtihan eder. Biz imtihandayız. Biz bunu da bir imtihan olarak görürüz. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, bu noktada da mümine düşen yine sabırdır. Kendilerine küçük gören, hor gören, imanlarından dolayı, itaatlerinden dolayı, namazlarından dolayı, kulluğundan dolayı hor ve hakir görenlere karşı o mümince duruşunu her zaman muhafaza etmeli. Sıkıntıların bir imtihan olduğunu ve mutlaka geçeceğini Cenab-ı Allah'ın gerek bu dünyada gerekse ahirette büyük nimetlerle insanoğlunu, müminleri, Müslümanları serfiraz edeceğini şuurunda olmamız ve buna göre sabretmemiz gerekir aziz kardeşlerim. 47. ayetimiz okuduk. 48. ayetimiz şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yekulune mete hâzel va'du in kuntum sadiqin. Ma yanzurune illa sayhaten vahideten te'huzuhum ve hum yehisimun. Fela yestati'une tavsiyeten ve la ila ehlihim yerci'un. 50. ayete kadar okumuş olduk. Diyorlar ki eğer sözünüze sadık kimseler iseniz vaat ne zaman? Yani işte Peygamber Efendimiz kıyametten, ahiretten, hesaptan bahsedince Peygamber Efendimizin lisanıyla ashab-ı kiram da tabi Peygamber Efendimizin söylediklerini tekrar edince müşrikler bu kez diyorlar ki ahiret ahiret diyorsunuz da ne zaman bu ahiret? Kıyamet kıyamet diyorsunuz da ne zaman bu kıyamet? Söyleyin bakalım yani. Sözünüzde sadık kimselerseniz söyleyin. Ne zaman o kıyamet? Evet. Onlar aslında bu sözlerle her ne kadar dalga geçseler, alay etseler de ahiretten, kıyametten Allah sabırdır. Yani Cenab-ı Allah'ın bir ismi de sabırdır. Zaman verir, mühlet verir. İmhal eder ama ihmal etmez. Mühlet verir ama asla terk etmez, asla kendi haline bırakmaz. Dolayısıyla 49. ayette diyor ki onlar çekişip dururlarken kendilerini ansızın yakalayacak olan o tek bir sayha, o korkunç sesten başkasını beklemiyorlar. O ses gelecek, o kıyamet gelecek, bekleyin. Belki büyük kıyameti, o İsrafil aleyhisselamın üflediği sur düdüğü anlamındaki kıyameti herkes görmeyecek ama her insanın kendi ölümü aslında bir kendi kıyametidir. Fakat o büyük kıyamet de yine İsrafil Aleyhisselam'ın sur sesini üflemesiyle o seyhaten vahideten diyor ya, ma yanzurune illa seyhaten vahideten te'huzuhum ve hum yahisimun. Onların çekişip dururlarken kendilerini ansızın yakalayacak olan o tek bir sayha, korkunç ses kıyametin işte alametidir, işaretidir veyahut da kıyametin başlamasıdır. 50. ayet, fakat o korkunç ses gelip de kendilerini çepeçevre kuşatınca ne mallarını vasiyet edebilecekler ve ne de ailelerine geri dönebileceklerdir. İşte aziz kardeşlerim, yani burada şunu görüyoruz ki insanoğlu yalanlayıp durduğu şey başına geldiği zaman, yalanlayıp durduğu şey, o hakikatler gerçekleştiği zaman artık pişman olsa da bir faydası olmayacak. Burada ayet-i kerimede insanlar ne mallarını vasiyet edebilecekler ne de ailelerine geri dönebileceklerdir derken burada işte bunu yapmaya zaman bulamayacaklar. İşte kendileri bu hususta işleriyle uğraşırken, münakaşa ederken, ahireti tartışırken, insanlara karşı mücadele ederken bir bakacaklar ki kıyamet gelecek ve bir anda kıyamet onları yakalayacak ve artık yapacak hiçbir şeyleri kalmayacak. Ne mallarını vasiyet edebilecekler, ne taksim edebilecekler, ne de mallarının bir faydasını görmeyecekler. Dolayısıyla iş işten geçmeden, can boğaza gelmeden, ömür tükenmeden bizler mümince duruşumuzu sergileyeceğiz ve Allah'ın emirlerini yerine getirmek için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz inşallah aziz kardeşlerim. Evet, 51. ayetimiz ve nufika fis-suri fe izâhum minel ecdâthi ilâ rabbihim yensilûn kâlû yâ veylena men ba'athena min merqadina hâzâ mâ va'ade'r-rahmanu ve sadakal murselûn. Sura üflenince kabirlerinden çıkıp Rablerine koşacaklardır. İstemeseler de artık imtihan bitti, perde kalktı. O inkar ettikleri hakikatlerle karşılaşacaklar ve Rablerine doğru koşacaklardır. Ve diyecekler ki vay bize, yattığımız yerden bizi kim kaldırdı? Biz inanmıyorduk dirileceğimize. İşte yukarıda diyorlardı ya hani o vaat ettiğiniz kıyamet ne zaman işte ha geldi gördünüz. Ve heyecan içerisinde, korku içerisinde şaşırarak biz ölmüş gitmiştik, kim kaldırdı bizi? Eyvah, o zaman o Müslümanların dedikleri, Muhammed Aleyhisselam'ın dedikleri ya da önceki peygamberlerin dedikleri doğru muymuş? Eyvah, ahiret var, hesap var diye vay bize, eyvah bize derler ve yattığımız yerden bizi kim kaldırdı? İşte bu Rahman'ın vaat ettiği ve peygamberin de dosdoğru söyledikleri yeniden dirilmedir.
Evet. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Vay bize, yazıklar olsun bize. Kim kaldırdı bizi kabrimizden diye feryat edecekler. Sonra اِنْ كَانَتْ اِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَاِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ. Onların öldükten sonra dirilmeleri sadece tek bir sayha, naradan ibarettir. İşte o zaman hepsi huzurumuza gelmiş olurlar. İşte İsrafil Aleyhisselam'ın suru iki defa üfleyeceğinden bahsedilir ya hep kitaplarımızda. Birincisinde kıyametin kopacağından, ikincisinde ise sura tekrar üflemesiyle bütün insanların dirilip mahşer meydanına doğru yürüyeceğinden, hesap meydanına yürüyeceğinden bahsediliyor. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمْ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. O gün hiçbir kişi hiçbir şekilde haksızlığa uğramaz ve işlediklerinizden başka bir şey yüzünüzden cezalandırılmazsınız. Burada noktayı koymuş olalım inşallah, süremiz bitti. Ve bununla biz şunu görüyoruz. Cenab-ı Allah adildir. Kimseye zulmetmez. Hak ettiğinden fazla cezası vermez. Hatta rahmetin eseri olarak çoğu kimseye hak ettiğinden daha az ceza verir. Kimini affeder. Dolayısıyla Rabbim inşallah bizleri daima iman eden, imanında kavi olan, sarsılmaz bir imana sahip olan ve bu imanı sayesinde makbul ibadetleriyle Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanarak cennetinde cemaliyle müşerref olan kulların zümresine dahil eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.